Yağmurlu bir Bulgaristan gününden hepinize merhaba. Bugün Bulgaristan'da marketleri gezeceğiz. Marketteki ürünlere bakacağız, fiyatlarına bakacağız. Türk lirasından ne kadar tutuyor onları da söyleyeceğim size. Şimdi markete gireceğiz, dolaşacağız. Birkaç market yine gezeceğiz. Bugün şimdi ilk olarak Kırcaali'deki Lidl'a gireceğiz. Maskeni de takalım. Maskemizi ne kadar?
20 santim, 50 santim.
20 sent mi? Santim. İlk girişte böyle sular, kahveler, çaylar var. Vitaminler var.
C vitamini. Suda eriyen alayım mı?
1.49 ne kadarmış canım?
Kalsiyum var. 10 lira hemen hemen.
10 lira.
Evet.
Yetişkinler için değil mi?
Evet.
Al, bir tane mi alacağım?
C vitamini var. Multivitamin var. Karışık. Magnezyum var. Bir de kalsiyum var. Ayrı ayrı. Ne diyorsun?
Al canım.
Tamam.
Sen bilirsin. Burada o şey çayından yok mu ki? Geçen aldık ya, menta mıydı? Kutu çaylardan.
Bakarız ya.
Kahve kremasıymış. 3 lira.
Ya da bu şeyden alırım ya.
15 lira şu bir tanesi.
Türkiye'den alırım ya.
Bunlar da makine için kahve kremaları.
Şeyde de var. Rossmann'da var böyle kahve şey vitaminler. Rossmann'dan alırız.
Şey sürmeye çikolatam bu.
Hı hı.
Ekmeği. Bu mu? Bu bunun fiyatı mı? Bunun mu? Bunun galiba. Altında yok çünkü etiket.
Kakao kremsiz etkisi. O 2 lira evet bu.
2 lira
10 lira.
10 lira.
10 liradan biraz pahalı. 12 lira, 11 lira.
Ballar var. Hadi gel ilerleyelim. Burada meyve, sebze. Salatalıkların uzunluğuna bakın. Nasıl uzun uzun.
Bunlar lezzeti de başka işte. Bizim gibi değil onlar.
Evet.
Bu ne canım, turp mu?
Bu mu? Turp galiba.
Hayır ya.
Şu mu? Ha, turp galiba.
Havuç gibi.
Bak böyle çeşit mantarlar da varmış tabii burada.
Aha var evet, şunlar var. Bunları yiyorum ben. Şey var mı?
Ha, börekler, donutlar.
Şeyde o markette, Cebel Market'ten 1.75'e 1.85'e mi ne aldım ben? 2 litre Pepsi bak 2.39 burada.
2.39.
Cebel Market. Hatırladın mı?
Kaça aldın Cebel'den dedin?
1.75 veya 1.85'ti tam hatırlamıyorum.
Bir tanesi 2,5 litreliği.
Evet 2 litrelik onlar. 2 litre.
Bunlar böyle küçük kekler. Tastino. Tastino şunlar. 2.29.
Ne canım?
Şunlar diyorum 2.29'muş. Güzel. Prinze. Şunlar da 2.29 yine bunlar da. 10, 15'e mi geliyorsa bu?
15 şey falan geliyor.
Kek.
Ufacık bir şey. İstiyorsan alayım mı sana?
İstemiyorum.
Güzel ama bunlar. Bu.
Tiramisu varmış bak. Ama geçenki gibi ise geçen bir paket aldık da.
İyi değil de onlar.
Buradan mı almıştık?
Yok buradan değil. Villa'dan aldıklarını.
3.99. 4 lef 20 lira şu bir paket. <laughs>
20'den de fazla be. 25 lira yani.
Şey, yengem diyor hiç fiyatına bakmayacaksın.
Pahalı yani burası.
Alacaksın atacaksın diyor. Öyle bakarsan diyor bir şey alınacak gibi değil diyor burada. Doğru söylüyor ama. Vişneli. 89 santim.
Bunlar ne? 59 diyor. Zar herhalde şu. Şu ufaklar 59 santim. Şeyde kaçtı?
Aha, onlar.
85 santim değil mi bunlar cebelde şu?
Evet.
Buradan almaya gerek yok.
Aa, gerek yok. Tortilla. Bizim oranın lavaşları işte.
Evet. Tortilla yapmışlar bizim lavaşları.
Aynen. İçecekler. Şurada bizim içtiğimiz bozadan. Burası balık reyonu. Hazır hemen suşiler de var. Şöyle soslu soslu şey. Bunlar herhalde şey somon mu? Somon herhalde.
O somon canım, bunlar çupra bak.
Şunlar.
Çipura yazıyor orada. Çipura Bulgarca.
Hı hı. Karidesler. Temizlenmemiş bunlar herhalde. Kendim mi temizleyeceğim?
Bilmiyorum canım, o temizlenmedi. Bunlar hindi eti.
Hindi. Zeytin değil mi onlar? Yeşil zeytin.
Zeytin.
Şunlar. 3.79.
Hazır şey var bak salata.
Evet.
Doğranmış.
Aynen.
Güzel.
Bak burada da var yeşillik. Biz domuz eti yemedik. Domuz etiyle karışık bayağı ürün de var.
Bak salata bile var.
Ama içeriğinde yazıyor domuz eti var mı yok mu. Biz domuz eti yemediğimiz için.
Rus salatası.
Rus salatası. Ha? 3.79. Hemen hemen 20 lira. 18 lira falan. Değil mi?
20 lira tam.
Şu ne?
Hangisi?
Lazanya. Şu
O lazanya evet.
hazır lazanya herhalde ısıtıp yiyorsun ha?
Hı.
7.98 lira.
Bolognese soslu lazanyaymış.
Şuradan.
Şey değil mi o balık? Neydi o?
Balık değil de bu şey galiba ya.
Karides, karides. Karides. Bu da karides.
Karides mi bu ne? Nasıl karides bu böyle?
Karides evet. Karides.
Şeye benziyor. Yengeçin ayaklarına benziyor.
Vay olabilir, yengeç de olabilir. Ha, doğru, doğru, doğru.
Yengeç ayaklarına benziyor.
Doğru.
Bak şöyle balık konservi. Bu şey galiba. Midye.
Midye o. Midye dolma.
Şu ne ki? Salat diyor.
Havyar.
Tarhana salata. Allah Allah. Hazır hamburgerler de var.
Bir tane bize
Hmm.
Güzel. Kilosu 13 lira.
Tütsülü balık var. Annem yapıyor bunlardan. 13 liraymış. Galiba şu da canım şey balık. Böyle tütsülü gibi bir şey herhalde. Bu da baharatlı.
Fileşko file. Tavuk. Tavuk jambonu.
Tavuk mu bu? Tavuk jambon.
Tavuk evet. Bu da tavuğun jambonu.
Şu ne? Ha, bu domuz etinden bir şey üstüne domuz resmi var.
Evet, bunlardan alsak.
Neyden?
Rengi.
Şunlardan mı?
Domuzlu ama bu.
İstemiyorum domuzlu. Şunlar piliçtir belki.
1 kilo. Alalım, bunlar ucuzdur ya. 3.89 1 kilosu baksana.
Tamam.
Bozulur mu?
Bozulmaz, vakumlu ya bu canım, ne olacak buna? Bir şeycik olmaz.
3.80.
O kadar çok et çeşidi var ki salam, sosis çok fazla. Bunlar peynir mesela, koyun peyniri. Kaşar peyniri kocaman.
Alayım mı? Alayım mı? Yani
Peynir çeşitleri reyonuna geldik. Bayağı bir seçenek çeşit var burada. Bu mesela tortelloni peynirliymiş bu. Ham. Etli de ne eti bilemedim. Rengine bakar mısınız? <laughs> Tereyağlar.
Kaşkaval.
Tereyağı bakacağız.
Yok.
Heh. Kaşar peynirim bu. Bu fiyat bunun 13 lira.
Bunlar hep şey, mozzarella.
50 50 85 lira.
Mozzarella.
Şu kaşar peyniri. Yanlış hesaplamadıysam. Bu marketler bizim Türkiye'deki BİM A101 marketler gibi.
Hı hı.
Daha uygun diğer marketlere göre.
Bunlar ya British Butter, margarin. Bunlar margarin herhalde.
Margarin, tereyağı istediler. Bu dondurulmuş.
Bunlar peyniri yok. Yok tereyağı. Ama bunlar büyük.
Şu orta kısımda da tamamen giyim, terlik, işte şurada elektronik eşyalar var. Şu üçgen peynir. Şunlar.
Canım bunlar şey be.
Büyük kutuymuş.
Bunlar pahalı.
Tereyağı mı onlar?
Bunlar tereyağı evet.
Küçük tereyağı mı?
İrlanda şeyi bunlar. İrlanda malı bak.
Ha.
Hmm.
4,39 ama.
Evet pahalı. 250 gram.
Yani 20-25 liraya geliyor neredeyse.
4, 8 olsun.
Bu küçük paket.
250 gram ama. 3-4 tane alacağım, 1 kilo olacak işte.
E alacaksın mı? Bunlardan mı alacaksın?
Bilmiyorum.
Hangisi iyi ki acaba?
Bilmediğimi de almak istemiyorum.
Bilmiyoruz ki.
Ha tereyağı işte bak.
Ha.
Tereyağı değil mi bunlar?
Ne bileyim ben bilmiyorum. Bizim orada bunlar margarin mesela böyle paket.
Krave masko diyor. İnek yağı diyor bak.
Ha, tereyağı o zaman. Margarin yazardı üstünde o zaman.
Yok yok margarin değil.
Bitkisel yağ yazardı ya da.
Krave maslo yazıyor. Bak. İnek yağı yazıyor.
Ha. Biz tereyağı söyledik 1 kilo. Ama annemler böyle market tereyağı istediler. Bunu daha lezzetli buluyorlar. Bizim söylediğimiz tereyağı da bir köylü yapıyormuş.
Alsak mı tereyağı?
Al o zaman ya canım. Al şunlardan. Bunlar daha ucuz ama ne bileyim pahalı her zaman daha iyidir mantığı. Bunlardan al.
Karar veremedim. Cebel'den alırız ya, markette var diyor. Bir de bu büyük markete bakalım.
Tamam bakarız. Nasıl olsa gideceğiz.
Şimdi alsam mı almasam mı? Ben de şeyde kaldım ya.
İkilemde mi kaldın?
Hmm.
Aldık birkaç bir şey.
Bak sana
<laughs> Şu montlar, geçen gelmiştik buraya. 250 liraya geliyor montlar. Çok da kalın değil, incecik.
Dondurmalara bak.
Dondurma yemedik. Havalar çok soğuk ya.
Yeseydim çok mutlu olurdum buranın dondurmaları.
<laughs> Yeseydin çok mutlu olurdun diye. Yiyelim, çok mutlu olalım.
Hastayım diyorsun.
<laughs> Bir tane dondurmadan bir şey olmaz.
Bunlar ne canım?
Ne?
Pantolon mu?
Pantul, eşortman pantul galiba.
27.
27 lev. Duvar rafı. Çekiniyordum marketin içinde çekme diye, uyaran olacak diye ama uyaran olmadı daha. Olana kadar devam. <laughs> Şunlar kapaklı böyle kutular. <laughs> Abur cuburlar. Benim ilgi alanım.
Evet.
Et kızartma makinesi, pişirme makinesiymiş. Bu arada pişiriyor herhalde. Şurada bulaşıklar var. Katlanır. Son zamanlarda bu katlanır şeyler çok moda. Kavanozlar, kapaklar. Biz de dün işte et şişelerini yaparken Cebel'den aldık yeni kavanoz ve kapak. Burada yoktur herhalde canım, değil mi o şey kavanoz çıkarma aparatı? Kokonat yağı, Hindistan cevizi yağı. 14 lev. Deodorantlar, ıslak mendiller. Nutella 4,49.
Bunlar ne?
Duplo.
Konserveler mi?
Bunlar mı? Bilmiyorum ki ne var içinde. Et var galiba. Ne var?
Ver bakayım.
Bak bakayım. Arkasını oku.
Şu kutular ne kadar güzel. Herhalde kurabiye var içinde. Tereyağlı kurabiyeler. Sonradan da kullanılabilir mesela. Çok güzelmiş. 10 lev.
Çorbamış canım.
50 lira. Ha?
Şey çorbası.
Sebze mi?
Yeşillik sebze çorbasıymış bu.
He.
Yeşil olan.
Sushi çubukları. Bunlar yine waffle. Hazır sade waffle'lar. Bunlar ne ki? Yağ herhalde. Sev, bunlar yağ mı?
Evet.
Ha, bak da krem işlerine koymuşlar. Kavanoza koymuşlar. Şurada midyeler. Midyeleri konservelemişler.
Portekiz. Maslino marka. Herhalde şey bu. Ya zeytinyağı olabilir. Orange gibi.
Şöyle içkili çikolatalar var. Konyaklı, likörlü. Milkalar var. Şunlar çok güzel. Bunlardan alıyorduk hep. Getiriyorlardı Bulgaristan'dan. Bunlar güzel. Şunlar indirime düşmüş. 3.49.
Hı?
Bunlar indirime düşmüş diyorum.
Şeyde kaç paradır? Ben Cebel'de bunlar kaç paradır ya?
Bilmiyorum. Hatırlamıyorum. 5.99. Çok bol çeşit her şey ya.
Kaç para? Nasıl
İnsan ne alacağı kafası karışıyor.
Bu içkililer ne kadardı orada ya? Domuz etmiş bu.
Yaprak sarması var. Konservelenmiş.
Et şeyi bile var baksana.
Ha?
Et var baksana.
Ha. Et mi o da?
Bunlar neymiş ya?
Aa. Domuz var üstünde.
Bu.
O dana eti galiba. Ha, oku gene içeriğini. Şurada baharatlar var. Baharat.
Oğlum be.
Efendim.
Balık almayalım.
Alalım.
Alacağım dedin ya soslu.
Ya bunlardan alayım mı?
Al. Ama niye hepsini aynı alıyorsun ki? İki de onlardan al.
Yok be, bunlar güzel.
Bunlar mı güzel? Tamam. Şunlardan almayacak mısın? İyi değil mi?
Sardalya.
Tamam. Canım ya o baharat hani yedik ya bu sabah şeyde.
Onu cebelden de bakarız ya. Sana.
Şu baharat çok dikkatimi çekti ya. Bu ne ki acaba böyle?
Bilmiyorum ki ben.
Ne kadar bunun fiyatı? Hani ya 3.69. Alalım mı bir tane?
Ne ama ne o?
Baharat yemeklere katmak için sebze sanırım bunlar. Kurutulmuş sebze. Bak üstünde var sarımsak, soğan, biber. Kötü değildir buranın baharatları.
Ya.
Bak şurada dur.
Ete, balığa, supaya.
Çorbaya.
Ya.
Yok.
Şeker, tuz, yeşillik.
Lidl'daki alışverişimiz bitti. Şimdi arabamızı koyup paramızı alacağız. Biraz ağır oldu.
50 santim nerede?
Arabaya gidiyoruz. <laughs> Canım şu ağır olanı alsana.
Gel. Ha.
Bayağı ağır.
Bırak.
Hı, tamam. Hadi bakalım. Şimdi başka bir markete gideceğiz. Şimdi başka hangisine gidiyoruz? Şu karşıda vardı galiba bir tane. Oraya mı gideceğiz?
Ha, karşıda bak.
Hadi bakalım. Şimdi Kaufland marketine geldik. Yağmur azıcık. Çok az çiseliyor. Durdu gibi bir şey. Kargaya bakar mısınız? Bak şimdi.
Karga karga gak. <laughs>
<laughs> Kaçtı. <laughs>
Leon'u görüyor musun?
Dur.
Etkiliyor.
Dur korkutma dur.
Korkutmuyor ki.
Burada da çok çeşit var.
Aşırı çok çeşitli. Yani bütün dünyanın çeşitleri var abi.
Evet.
Anladın mı? Sadece şey değil.
Şurada canlı çiçekler var.
Bulgaristan malı değil yani. Dünya çeşitleri var.
Evet. Böyle kocaman bir yer.
Şöyle dolanamayacak lan.
Dolanalım.
Bunlar ne kahve makinesi?
Evet.
Espresso makinesi.
76.
77 lira.
Dediler.
Ha, indomiler burada da var. Hazır makarnalar. Şurada. Makarna sosları mı bunlar canım?
Makarnalar da var. He?
Makarna sosları galiba onlar.
Bulyon. Şunlar bulyon.
Bu iştekiler biliyor musun? Şunlar makarna sosu galiba.
Bunlar makarna değil bu şey bunlar canım. Çorba bunlar, çorba.
Sos işte be canım. Çorba değil onlar. Makarna sosu.
Değil mi?
Hayır.
Ha şu alttakiler çorba.
Alttakiler çorba.
Al canım şey çorbası. He?
Çorba da almak istiyorum. Sos da almak istiyorum. Bak, çok güzel. Pastalar. Nasıl kocaman kocaman konserveler var.
Sarma.
Lahana sarması bile var. Yaprak sarmasının yanında.
Evet. Yaprak sarma.
Şöyle küçük de var. Şurada et şişesi yapmışlar bak.
Hı hı.
Burada hazır paketli dondurulmuş ürünler. Çok büyük bir market. Gez gez bitmiyor. Ne zamandır buradayız. Ama burası Cebel'dekinden daha pahalı değil mi?
Biraz daha pahalı gibi sanki.
Biraz daha pahalı. Şimdi gideceğiz da onları artık Cebel'dekine bakarız.
Hadi.
Hadi. Daha pazara gideceğiz. Burada şeyler var. Ne deniyordu bunlar? Nuggetlar. Envai çeşit et falan. Açıkta da satılıyor. Tamam. 2.95. Kaufland o marketten de çıktık. Market alışverişimizi hemen hemen tamamladık. Yani marketin içinde neler vardı, fiyatlar neydi diye bir market turu yapmak istedim. Çünkü merak eden akrabalarım, arkadaşlarım var. O yüzden şimdi bu videoyu burada bitiriyorum. Günlük vlog da çekiyorum aynı zamanda. Ona da devam edeceğim şimdi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.